Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle X L N Audio'nun X O isimli pluginine bakacağız. Bu plugin ne işe yarıyor? Bundan bahsedeceğiz. Nasıl kullanabiliriz? Bize ne avantajlar sağlıyor? Bunların hepsine göz atacağız. Videoya geçmeden önce lütfen hala kanala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Ayrıca Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip ederek yeniliklerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan hemen bilgisayar başına geçelim ve neymiş bu X O bir göz atalım. Evet, neymiş bu X O? Hemen bakalım. X O bir davul plugini, aslında davul sample yönetim plugini. Bize ritimler oluşturmamızı da sağlıyor. Yani davul yazmak için bir elinde on marifeti olan bir plugin. Şimdi plugin'i ilk açtığımızda karşımıza böyle bir uzay geliyor. Bu uzay seslerden oluşan bir uzay. Davul seslerinden, sample'larından, one shot sample'lardan oluşan bir uzay. Hemen şöyle üzerine tıklayarak sesleri bir duyalım. Kırmızılar kickler, maviler trampetler, turuncular perküsyonlar, sarılar hi-hat'ler, yeşiller yine açık hi-hat'ler ve çeşitli zil efektleri. Pembelere bastığımızda ise crash'ler, ride'lar gibi seçenekler karşımıza çıkıyor. Buradan istediğimiz sesleri bulmamız çok kolay oluyor. Hemen şuradaki klasör butonuna bastığımız zaman şuraya davul sample'larımızın olduğu klasörlerimize ekliyoruz. X O'nun içerisinde de birçok sample geliyor. Mesela diyelim şu kick'i çok beğendik, bunu kullanmak istiyoruz. Hemen istediğimiz yerde şu düğmeye basıyoruz ve buraya bu kick geliyor. Evet, kick'imizi seçtik. Kick'imizle ilgili çeşitli ayarları buradan yapabiliyoruz. Örneğin sample'ı buradan düzenleyebiliyoruz. İşte diyelim ki kuyruğunu birazcık kısmak istiyoruz. İşte panını ayarlayabiliyoruz, envelope'unu ayarlayabiliyoruz, pitch'ini, tonunu, işte low pass, high pass atabiliyoruz. Velocity sensitivity'sini, yani velocity hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Playback modunu değiştirebiliyoruz. Effect sendlerimizin miktarını ayarlayabiliyoruz ve sequencer kısmımız da var. Sequencer kısmında bir pattern yaratabiliyoruz. Örneğin mesela şimdi bunu çaldıralım. Mesela buradan pattern'i de ayarlayabiliyoruz. İşte buradan groove verebiliyoruz mesela. Birazcık swing atayabiliyoruz. Hafiften nudge'layabiliyoruz faz sorunlarını engelleyebilmek adına. Buradan yine sololayabiliyoruz, mute'layabiliyoruz ve çalan paternimize bir göz atalım. Şuradan edit'e geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi tüm seslerimizle ilgili bu ayarları görebiliyoruz. Az önce bahsettiğim gibi işte sample ayarlama, pan, envelope, pitch, tone, cut, velocity sensitivity, playback, F X send gibi ayarlarımızı buradan görebiliyoruz. Şu alt tarafta da bir de master ayarlarımız mevcut. Yine buradan işte master ayarlarımızı yapabiliyoruz. Mesela şu anda bir crunch, yani saturasyon Etkimiz var burada. İşte soft clip modunu açabiliyoruz. Yine efektlerimizin ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Yani bu kısım tamamen kitimizle alakalı. Şu kısım tamamen master cut'ımız. Şu kısım efekt gönderim miktarımız. Şurada da sequencer pattern'imiz var. Sequencer pattern kısmımız birazcık ilginç. Mesela burada istediğimiz gibi paternler oluşturabiliyoruz. Çalsın. Mesela ben şu shaker'ı biraz daha varyasyona sokmak istiyorum. Biraz daha böyle gerçeklik, organiklik katmak istiyorum. O zaman hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Accentuator'ı açıyoruz ve şu kısma geliyoruz. Şuradan mesela hangilerinin etkilenmesini istediğimizi seçebiliyoruz. Ben şu iki shaker'ın etkilenmesini istiyorum. O yüzden şuradaki şu kıvrım bu accentuator'ımızı devreye sokuyor. Mesela işte şöyle bir bölü altılık ya da bir bölü sekizlik bir miktarda yapalım ve dinleyelim bakalım ne oldu. Normalde buydu. Bu şekilde bir aksaklık yaratabiliyoruz. Böylece insan çalımına biraz daha yaklaştırabiliyoruz. Yine buradan işte groove'unu ayarlayabiliyoruz. Biraz daha mesela swingli gelsin istiyorum. Mesela swing miktarını da ayarlayabiliyoruz. Yine zamanlamasına da müdahale edebiliyoruz. Diyelim ki çok beğendik. Bunu nasıl projemize aktaracağız? Hemen şuradaki paylaşım butonuna basıyoruz. Burada kitimiz mevcut. Buradan mesela tutup şu şekilde atabiliriz. Veya işte dilersek render edip W A V olarak da atabiliriz. Mesela processed kit, yani burada çeşitli prosesler uyguladıysak o halinde atabiliriz. Ham halinde atabiliriz. Stem olarak da atabiliriz. İşte audio olarak render edeceksek buradan normalize de edebiliriz. Çeşitli seçeneklerimiz mevcut. İçerisinde gelen bir sürü kit ve varyasyon da var. Şuraya bastığımız zaman onları görebiliyoruz. Burada mesela harika kitler var. Mesela şuradan da favorilerimize geliyoruz. Tabii şu anda sadece perküsyonları sololadığım için pek duyamıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Buradan tekrar bir bakalım. Mesela benim favori kitim buymuş. Şimdi buna benzer paternleri de buradan bize gösteriyor. Tabii aynı zamanda da benzer sample'lar içeriyor.
Şimdi burada bizim hostumuza senkronize bir şekilde de çalıştırabiliriz. Atıyorum halihazırda başladığımız bir proje vardır. Şuradan mesela host sync'e bastığımız zaman o proje içerisinde ben projeyi oynattığım zaman otomatik olarak X O'da çalmaya başlıyor davulları. Örneğin mesela şuraya ben bir tane işte bass line'ı yazayım hemen. Mesela geleyim şuraya enstrümanlardan bir tane bass yazayım şuraya hızlıca. Mesela projeyi durdurduğum zaman X O'da duruyor. Projeyi çaldığım zaman X O'da çalmaya başlıyor. Diyelim ki ben bu paterni çok beğendim. Ve projemde bu patern olsun istiyorum ama ileride belki sesleri değiştiririm ya da işte paterni kaydetmek istiyorum. O zaman paylaşım kısmına geliyorum. Şuradan Beat as MIDI seçeneğini seçerek şuraya olduğu gibi atıyorum. Şimdi Host Sync modunu devreden çıkarıyorum ve X O'yu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi artık benim MIDI paternim buraya geldi. İstersen ben buraya başka bir davul kiti de atabilirim. Mesela işte Ableton'ın içerisindeki davullardan bir şey atalım mesela. Atıyorum akustik davulla çalsın bunu. Tabii ki MIDI seslerin yerleri farklı olduğu için daha farklı şeyler çaldı ama yani fikri kaptınız diye düşünüyorum. Buradan istediğiniz paterni atabiliyorsunuz. İsterseniz tabii ki kitinize uyarlayabilirsiniz. Atıyorum şöyle yerlerini değiştirirsiniz. Mesela diyelim ses aramak istiyorsunuz. Şuradaki arama bölümüne girip mesela işte ne aramak istiyorsanız, atıyorum kick aramak istiyorsunuz. İşte buradan mesela çeşitli özelliklerdeki kitleri araştırabiliyorsunuz. Mesela sadece kickleri filtreledi şu anda. Mesela sadece clap arıyorsunuz diyelim. İşte perküsyon arıyorsunuz diyelim. Yani X O size aradığınız sesi çok hızlı bulabilme şansı veriyor bir. İkincisi, her zaman kafanızda yeni fikirler olmayabilir. Aklınızda bir fikir yokken size bir fikre sürükleyebiliyor. İçeriğindeki hem ritim kalıplarından hem seslerden olsun size gerçekten harika bir başlangıç noktası sunabiliyor ve devamında da çok güzel sesler yine sağlayabiliyor.
Mesela X O'nun ana ekranında da yine arama yapabiliyoruz. İşte mesela şuradan uzaya zoomlayabiliyoruz veya zoom out yapabiliyoruz. Ekrana sığdır şeklinde yapabiliyoruz. Mesela daha önceden beğendiğimiz bir ses vardı. Hangisi olduğunu bulamıyoruz. Şuradan mesela hemen geçmişe gidebiliyoruz. Beğendiğimiz sesleri mesela favorilere ekleyebiliyoruz. Diyelim bu sesi çok sevdik. Şuradan shortlistimizi atabiliyoruz. Unutmamak için elimizde bulunsun diye mesela. Atıyorum mesela işte bu sesi ben çok sevdim. Şuradakiyle değiştirmek istiyorum. Bunu seçtim. Hemen tak diye buraya koydum. Bakın bu ses geldi buraya. Yani bize gerçekten çok hızlı sample seçme ve yönetme imkanı sunuyor. Bu açıdan harika bir plugin olduğunu belirtmeliyim. X O'yu X L N Audio'nun sitesinden indirip deneyebilirsiniz. Demo sürümüne bakabilirsiniz. Black Friday döneminde yine indirime giriyor. Yani oldukça güzel bir plugin. Faydalanmanızı öneririm. Ben açıkçası çok sevdim ve düzenli olarak da kullandığım pluginler arasında yerini aldı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu tarz videoların devamının gelebilmesi için Ev Stüdyo YouTube kanalına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip ederek bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoları faydalı buluyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşmanızı öneririm. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.